Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Fatih Genç. Uygurlar, kadim Türk tarihinin önemli parçalarından biri olan ve Türklerin en eski topluluklarından olan Töleslerin bir boyudur. Türk tarihine sayısız kitabe, yazıt ve kültürel eserler bırakan Uygurlar, yerleşik hayata geçerek yegane geçim kaynağı olarak tarım ve ticareti seçen ilk Türk topluluğu olmuştur. Uygurlar, telaffuzun kelime kökenlerinin oy, uy, gur hecelerinin birleşiminden meydana geldiği düşünülmektedir. Oy, uymak ve birleşmek, ittifak etmek anlamında kullanılır. Uygurlara Çin kaynaklarında Kao Çi, yüksek tekerlekli arabalılar ifadesinde rastlıyoruz. Türk kitabelerinde ise dokuz Oğuzlar olarak ifade edilmektedir. Dokuz Oğuzlar ibaresi, dokuz ayrı Oğuz boyunun bir araya gelerek oluşturdukları federasyonla güçlerini birleştirmesiyle ortaya çıkmış bir ünvandır. Uygurların ana yurtlarının Orhun ve Selenga vadilerinde olduğu tespit edilmiştir. Varlıklarını Büyük Hun İmparatorluğu döneminden beri bu bölgede idame ettiren Uygurlar, çoğu zaman derebeyliği şeklinde kabileler olarak yönetilmiş, kimi zaman kabileler federasyonlarla birleşerek ortak kültürü paylaşmış ve gerek Çin, gerekse bölgedeki diğer bölgesel güçlere karşı kendilerini korumuşlardır. Devlet kurmadan önce Uygurlar. Uygurlar tarih sahnelerine kendi devletlerini kurarak çıkmadan önce tarih kaynaklarında çok kez geçmişlerdir. Uygurlar ilk olarak Hun dönemindeki hakimiyet mücadelelerinde ve Çin'in bu bölgedeki faaliyetleri sürecince karşımıza çıkmaktadır. Hun döneminin sona ermesi ve Göktürk olarak tabir ettiğimiz Türk Birliği'nin oluşmasıyla ortaya çıkacak Büyük Türk Federasyonu döneminde sahip oldukları beylik, Türk Beyliği'ne ilhak edilmiştir. Uygurların Çin ve politik işleri Uygur Devleti'ni kurmadan önce başlamıştır. altı yüz kırk altı Çin, bölgedeki Türk hakimiyetine karşı Uygurları destekleyerek Türk Birliği'nin zayıflamasını amaçlıyordu. Büyük Göktürk Devleti'nin bölünmesinden sonra Batı Göktürklerin hakimiyetini kaybetmeye başlamasıyla tekrar beylik sistemine geri dönen Uygurların başında Tumitu bulunuyordu. Tumitu'nun Çin'den aldığı destekle kendisini İlteber unvanı ile Kağan ilan etmesiyle Uygurlar ilk devlet kurma teşebbüslerini gerçekleştirmiş oldular. Tumitu kısa bir süreliğine ve Çin'in buyurduruğu altında ilk devletini kurmuş olsa da bu teşebbüs başarıyla sonuçlanamadı. Zira Tumitu devletini kurmak için Çin'i kullanmıştı. Çin politikalarını gerçekleştiremeyeceği bir Hakan istemiyordu. Çin altı yüz kırk sekiz yılında muhtelif entrikalar ile Tumitu'yu öldürdü ve yerine Tumitu'nun oğlu Pojon geçmesine rağmen Holu adında kukla bir kağanı on okların başına getirerek kağan olarak tayin etti. Pojon bu durum karşısında saf dışı kaldı ve babası Tumitu'nun kurduğu kağanlığın başka bir kağanlığın boyunduruğu altına girmesini kabullenemedi.
Bunun üzerine altı yüz elli altı yılında Holu'yu öldürerek Çin'in üzerine yürüdü ve Taşkent yakınlarına kadar ulaştı. Daha fazla ilerleyemese de Uygurların Çin için kolay lokma olmadığını ve rüştünü ispat etmiş oldu. altı yüz seksen yılına gelindiğinde Asya'daki Türk Birliği yeniden kuruluyordu. Göktürk Devleti'nin altı yüz elli yedide tamamen yıkılmasıyla Çin boyunduruğuna giren ve Türklerin yirmi üç yıl süren Çin esareti, altı yüz seksen yılında ortaya çıkan ikinci Göktürk Devleti ile Türk dünyayı kabul ettirmeye başlamıştı. Uygurlar kimi zaman beylik, kimi zaman kağanlık denemeleriyle kendi yöntemleri altında yaşamaya devam etmekteyken ortaya çıkan ikinci Türk Birliği tekrar Göktürklere bağlanmak zorunda bulundurdu onları. Uygurların kendi yönetimlerinde ısrar etmelerinden dolayı bu ilhak teşebbüsleri mücadele ve savaşlarla gerçekleşmiştir. otuz beş yıl boyunca Göktürk hakimiyeti altında kalan Uygurlar, Göktürklerin zaman içerisinde güç kaybetmesiyle isyan ederek yedi yüz on altı yılında tekrar kendi yönetimlerini oluşturdular. Bu ayrılıktan sonra Göktürklerin giderek zayıflaması ve Göktürklere bağlı olan diğer güçlü kavimler olan Basmıl ve Karluklardan kendilerine katılmasıyla güç kazandılar. Ancak Göktürk Kağan'ı Ozmuş, dokuz Oğuzlar olarak adlandırılan Uygur topluluklarını tekrar Göktürk Birliği içerisine almak için ordusunun başında Uygurların üzerine yürümüştür. Bu savaşta galip gelen Uygurlar Oğuzmuş'u mağlup ederek savaş meydanında öldürmüştür. Göktürk Devleti Ozmuş'un ölümü ile giderek zayıflamaya başlamıştı. Bu zayıflıktan istifade eden Türk boyları Basmiller ve Karluklar Uygurlar ile birlikte yeni bir kağanlık kurmaya teşebbüs ettiler. yedi yüz kırk üç yılında kurulan bu kağanlığın sol yapkuluğunu Basmiller, sağ yapkuluğunu Karluklar idare etmiştir. Uygurlar yeni kağanlık döneminde Göktürklere karşı birlikte hareket ettikleri Basmıl ve Karluk boylarıyla mücadele içerisine girişmişlerdir. Bu mücadeleyi kazanan Uygurlar Basmıl ve Karluk boylarını mağlup ederek kağanlığın yönetimini ele geçirmiştir. Uygur Kağanı Kutluk Bilge Kül Kağan unvanıyla kendi kağanlığını ilan etmiştir ve Uygurlar tarih sahnesine çıkmış olmuştur. Uygurlar bu döneme kadar dokuz Oğuzlar olarak anılmaktaydı. dokuz Oğuzlar dokuz ayrı boyun meydana gelmekteydi. yedi yüz kırk dörtteki bu mücadele neticesinde Basmıl ve Karluk boylarını kendilerine katarak toplamda on bir boya ulaştılar. Daha önceki birliklerinin adı olan dokuz Oğuz ifadesi iki yeni boyuta katılımıyla Uygurlar akraba ve müttefikler olarak geçmeye başlamıştı. Kutluk Bilge Kül Kağan. Kutluk Bilge Kül Kağan yedi yüz kırk dört yılındaki mücadelesinden sonra kurduğu Uygur Devleti'ni ortak Türk kültürü doğrultusunda idame etmiştir. Göktürk devlet teşkilatlanmasını ve Türk kültürünü etken etkinlikler uygarlık döneminde de görülmektedir. Ancak kültürün yanı sıra dini inanışlarında geleneksel Türk dini olarak kabul edilen Gök Tanrı inancının yanı sıra Mani adlı bir dinle itibar görmeye başlamıştı. Bu din et yemeyi her ne sebeple olursa olsun insan öldürmeyi yasaklayan Hristiyanlık, Zerduştluk ve Budizm inanışlarının bir karışımıdır.
Kutluk Bilge Kağan, Uygurların devlet teşkilatında kurulması ve otoritesine kavuşmasından kısa bir süre sonra vefat ettiğinde yerine oğlu Bayançur yönetime geçmiştir. Bayançur dönemi. Bayançur babasından devraldığı Uygur devletini babası gibi bir savaşçı kimliğiyle yöneterek devletin hakimiyet sahasını kuzey, güney, doğu ve batı yönlerine doğru genişletmiş, kuzeyde Kırgızlar, batıda Karluklar, Türkeşler ve Basmıllar, bunların yanında sekiz Oğuz, dokuz Tatar ve Çik boyları Uygur hakimiyetine karşı güçlerini birleştirmişse de Bayançur tüm bu Türk boylarının isyanlarını bastırarak hakimiyet sahasını genişleterek bu toplulukların bulunduğu bölgede oğullarını Yapku ve Şat olarak tayin etmiştir. Bayançur'un yönetime geçmesinden sonra ilk yaptığı işlerden biri de tarım ve ticarette merkez niteliği taşıyan Karaşar ve Beş Balık şehirlerini tesir altında tutmuş olmasıdır. Bu bölgeler halkın tarım ve ticaret ile uğraşarak geçimlerini sağladığı önemli merkezlerdi. Bayançur bu bölgeye Uygur toplulukların yetişmesini ve tarım ve ticarete yönelmesini sağlamıştır. yedi yüz elli bir yılına gelindiğinde hem İslam tarihi hem de Türk tarihi için çok önemli bir savaş meydana geldi. Tarih kayıtlarında Talas Savaşı olarak geçen bu mücadelede Asya'nın içlerine ilerlemek isteyen Araplar Çin'e kadar ilerlemişti. Tarihin bu ilk Arap-Çin savaşı aynı zamanda Araplar ile Türklerin ilk temas niteliğini taşımaktaydı. Bayançur bu savaşta Arapları destekleyerek kendisine bağlı olan Karlukları Arap ordusuna yardıma göndermiştir. Araplar bu savaşta muhakkak ki Karlukların da yardımı ile Çin'i ağır bir mağlubiyete uğratarak Çin'i Asya'nın içlerinden çekilmeye mecbur bırakmıştır. Uygurlu halkı Turfan bölgesindeki Karaşar, Beşbalık şehirlerine göndererek burada nüfus kazanmayı amaçlayan Bayançur, Çin'in Talas Savaşı'nı kaybetmesiyle neticede İç Asya ve Turfan bölgesinde tamamen çekilmesiyle bu bölgede tamamen hakim hale gelerek Turfan bölgesindeki tarım ve ticaretin ev sahibi olmuştur. Çin'in bölgeden çekilmesi ve Çin tehdidinin ortadan kalkması Uygurların tarım ve ticaret ile ilgilenerek refah seviyelerini yükseltmesine olanak sağlamıştır. Uygurlar böylece ticaretin bir gereği olarak şehir yaşantısına geçerek yerleşik düzende yaşamaya başlamışlar, refah seviyelerinin yükselmesiyle de eğitim, sanat ve kültüre daha çok zaman ayırmışlardır. Bu nedenle Türk tarihinde şehir hayatına ilk geçen toplum Uygurlar olmuştur. Çin Talas Savaşı'ndaki ağır mağlubiyetinden sonra iç karışıklıklar yaşamaya başlayan Çin'e tabi topluluklar birleşerek ayaklanıyor ve bu ayaklanmalar Çin'in saltanat ailelerini birbirine ile olan mücadelelerini kızıştırıyordu. Bu ayaklanmalardan birinde annesi Türk olan An Lushan adında bir Çin generali, Tibetlerden oluşan iki yüz bin kişilik bir atlı kuvvet oluşturarak Çin'e karşı mücadele işine girişmiştir. Çok sayıda süvariden oluşan ordusu ile yedi yüz elli altı yılında Luoyang, yedi yüz elli yılında ise Chang'an'ı zapt etmiştir.
Zor durumda kalan ve bu saldırıya karşı güçsüz durumda olan Çin, Bayançur'dan yardım istemek zorunda kalmıştır. Çin, Uygur ilişkileri daha çok Çin'in menfaatleri ekseninde gelişmekteydi. Ancak bu kez Çin çok zor durumdaydı ve Uygurların yardımını istiyordu. Bayançur, Çin hanedanına yardım ederek Almuşan'ın saldırılarını engelledi ve zapt ettiği Loyang ve Çançang'ı geri aldı. Çin hanedanı Bayançur'un bu yardımına karşılık yirmi bin ton ipek, Uygurlu tüccarlarına Çin'e girişine izin ve hanedanın kızını vermiştir. Bayançur bu savaşın sonunda yirmi bin ton ipeği almış, Çin prensesi ile evlenmiş, Turfan bölgesinde ticaretle uğraşan Uygurların Çin'e girişi için de anlaşmış olmuştur. Bayançur yönetimde bulunduğu on iki yıl içerisinde devletin hakimiyet sahasını genişletmiş, Uygur toplumunun tarım ve ticarete yönlendirerek refah seviyesini yükseltmiş ve şehir düzenine geçerek toplumunu yerleşik hale getirmiştir. Kültür ve sanat alanında da ilerleyen Uygurlar, bugünlere kadar ulaşan pek çok yazıt, kitabe ve sanatsal eserleri de Bayançur döneminde ortaya çıkartmıştır. Bayançur yedi yüz elli dokuz yılında vefat etmiş ve yerine oğlu Bögü geçmiştir. Bögü'den sonra Bagatarkan, sonrasında Külük, sonrasında Kutluk Böge, sonrasında Alp Kutluk, sonrasında Külük Bilge, sonrasında Alp Bilge, sonrasında Küçlük Bilge, sonrasında Alp Külük, sonrasında yavaş yavaş isyanlarla Uygurların yıkılışı başlamıştır. Uygurlar her ne kadar şehir hayatına geçerek ticaret, sanat ve kültürel yönlerden çok gelişmiş bir medeniyet haline gelmişlerse de, önceleri küçük bir din olan Maniheizmin Uygurlar tarafından benimsenmesi Uygurların sonunu hazırlamıştır. Tüccar dini olarak görülen bu din ile Uygurlar savaşçı kişiliklerini kaybederek sakin ve mücadelesiz bir yaşama alışmışlardır. Bu yaşam tarzı Uygurların askeri gücünü zayıflatmış ve büyük bir medeniyet olan Uygurlar askeri yönden güçsüz ve dirayetsiz duruma gelmiştir. Uygurlar Alp Külük de önderliğinde başlayan isyan hareketi ile sarsılınca hızla zayıflamış, Alp Külük'ten intihar etmesiyle dirayetlerini koruyamamışlardır. Uzun süre baskı altında tutularak engellenen başka bir Türk boyu olan Kırgızlar, Uygurların zayıflamasını fırsat görerek yüz bin kişilik bir süvari ordusuyla Uygur şehrine girdiler. Alp Külük intiharıyla başsız kalan Uygur devleti, zayıf ordusu ve otoritesiz askeri gücü ve bu saldırıya karşı koyamayarak yıkılmıştır. Devlet otoritesi kaybolan Uygurlar, kurdukları muazzam medeniyetin yıkılmasıyla geniş kütleler halinde göç etmeye başlamışlardır. Yıkılan Hakan ailesinin mensupları tarafından ağırlıklı olarak iki bölgeye, Turfan ve Kansu'ya göç ettikleri ve tarih sahnesinden sonradan çıkacak olan Turfan uygarlıkları ve Sarı uygarlıkların temellerini oluşturmuşlardır.
Uygurlar devletlerin yıkılmasıyla ve Kırgızlar tarafından düzenlerinin bozulmasıyla yoğun göç hareketleriyle Türkistan coğrafyasının muhtelif bölgelerine göç etmişlerdir. Bu göçler muhtelif yönleriyle gelişigüzel gerçekleşse de hanedan soyundan olan Tiginlerin önderliğinde belirli bölgede planlı olarak göç hareketi yürütmüşlerdir. Bu göç hareketinden en yoğun ve dikkate değer olanlar Turfan ve Kansu bölgelerine olan planlı ve toplu göçleridir. Tarih kayıtlarında Sarı Uygur, Sarık Yugur ve Turfan uygarlıklarında ise geçecek olan bu iki göç kolu Uygur kültürü ve devletini bugüne kadar ulaştırmış olmaları bakımından oldukça önemlidir. Bu yoğun iki göç hareketlerinden Kansu bölgesine göç eden Uygur topluluklarına Sarı Uygurlar, Turfan bölgesine göç edenlere ise Turfan Uygurları olarak ünvan verilmiştir. Sarı Uygurlar göç hareketlerinin devam ettiği yedi yıl boyunca varlıklarını zor şartlar altında sürdürmeye çalışmış, nihayetinde sekiz yüz kırk yedi yılında Kansu bölgesine yerleşerek Kansu Uygur Devleti'ni kurmuşlardır. Yeniden özgürlüklerine kavuşma ümidiyle kurulan Kansu Uygur Devleti, Çin'e yakın bir coğrafyada bulunmaları ve yeterince güçlü olmamaları nedeniyle tek başına varlıklarını sürdüremeyip Çin'e bağlı yarı bağımsız devlet olarak varlıklarını sürdürmüşlerdir. dokuz yüz yedi yılına kadar Çin'in Tang Hanedanlığı'na bağlı olan Sarı Uygurlar, dokuz yüz kırk yılına kadar Çin'e bağlılıklarını sürdürerek varlıklarını devam ettirdiler. Askeri bakımdan ciddi bir varlıkları bulunmayan Sarı Uygurlar, yarı bağımsız devletleri ile yaşamlarını sürdürmeye çalışmaktaydı. Ancak bulundukları coğrafyadaki güç dengeleri Uygurların karşı koyamayacağı kadar yoğundu. İlk tam bağımsızlık teşebbüslerini dokuz yüz on bir yılında Çin hanedan adayını kuşatarak gerçekleştirseler de bu kısa süreli başarı tam bağımsızlıklarına kavuşmalarını sağlayamamıştır. dokuz yüz kırk yılına kadar Çin'e bağlı kalan Sarı Uygurlar, dokuz yüz kırk yılında bölgedeki diğer bir güç olan Kitanların, bin yirmi sekiz yılında Tangutların, bin iki yüz yirmi altı yılında ise Moğolların hakimiyeti altına girmişlerdir. Uygur Devleti'nin yıkılmasından sonra varlıklarını tek başlarına sürdüremeyen Sarı Uygurlar bugün Çin'in Sincan Özerk bölgesinde varlıklarını sürdürmeye devam etmektedirler. Turfan Uygurları. Yıkılan Uygur Devleti'nin Kırgız istilalarından kaçarak bölgeyi dağılan toplulukların bir kolu Kansu bölgesine doğru göç ederken diğer bir kolu da Turfan, Karaşar, Beşbalık, Kuça, Hami şehirlerine doğru göç hareketi başlamışlardı. Yerleşik düzene geçmiş olan Uygur toplulukları Turfan bölgesindeki küçük şehirler kurarak ticaret yapmaya ve yaşamlarını kendi yöntemleri ile sürdürmeye çalışmışlar ancak başarılı olamamışlardır. Son Uygur Hakan'ın yeğeni olan Mengi sekiz yüz elli altı yılında kendisini Kağan ilan ederek topluluğunun önderliğini yaparak kendi bağımsızlığını ilan etmişti. Bölgedeki etken güç olan Çin'in batısındaki Tibet baskınlarından çekinmekteydi ve Uygurları kendilerine bağlı olması koşuluyla müttefik kabul ederek varlıklarını tanımıştır.
Bunun yanında Çin'den aldığı destek ile Kaşgar'a kadar olan bölgeye hakim olmuş ve tarımcılık faaliyetleri yürütmüştür. dokuz yüz on bir yılına kadar Çin bölgesinde yarı bağımsız olarak yaşayan Turfan Uygurları, dokuz yüz on bir yılında Kansu Uygurlarının Çin hükümdar adayını kuşatması ile Çin ile giriştiği mücadelede üstünlük kazanması ile kendi bağımsızlığını ilan etmiştir. Uygurlar bu tarihten sonra ciddi bir varlık gösteremeseler de varlıklarını koruyarak tarih sahnesinde kalmaya devam ettiler. Gerçek anlamda bir askeri güce sahip hale gelemeyen Turfan Uygurları, bulundukları coğrafyada büyük bir göç haline gelen Müslüman Karahanlı Devleti'nin baskınlarına maruz kalarak güçlü devlet haline gelemediler. Uygurlar Karahanlı dönemine kadar ağırlıklı olarak Budizm, Hristiyanlık ve Maniheizm dinine itibar etmekteydi. Karahanlılar döneminde başlayan ve Kargaş bölgesinde yayılan Müslümanlık hareketi ile birlikte Müslümanlaşmaya başlayan Uygurlar zaman içerisinde diğer dinlerine itibar etmeyerek Müslümanlığı kabul etmişler ve günümüze kadar bu inanışlarını korumuşlardır. Çin ve Karahanlıların baskıları altında varlıklarını devam ettiren Turfan Uygurları on ikinci yüzyıl itibarıyla Moğol kökenli Kara Hıtaylara bağlanmış, sonrasında ise Cengizhan döneminde Moğollara bağlı kalmıştır. Cengizhan'ın istilaları döneminden sonra Orta Asya'ya dağılan Turfan Uygurları, kültürlerini diğer toplumlar içerisinde karışarak küçük parçalar halinde olsa bile halen devam ettirmektedirler. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak ve bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Esen kalın.